Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bugün bir Colt gameplay videosuyla beraber karşınızdayım. Çok değişik bir map'te oynayacağız abi. Böyle bir map'i ilk defa görüyorum. Zaten Supercell'in artık bu tarz map'ler getirdiğini görüyorum. Mesela bu map'te ilk defa gördüm. Şu map'te eskilerin yenisi zaten. İşte onun dışında yani böyle yani arkadaşlar. Yani bu map'te oynayacağız bugün. Biraz değişik bir map, hiç elimi ısındırmadan falan gireceğim. Direkt Colt'la oynayacağız bugün. Yıldız gücü aksesuarlar vesaire bunlar. Bu arada arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Bir sonraki video Bronzdan Master'a kadar serisinin ilk bölümü olacak. Onu da izlerseniz çok sevinirim. Onun dışında da abi size bir soru soracağım. Bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şimdi mesela Angelo'nun şu an gelmesine 11 gün diye gözüküyor arkadaşlar. Ve şimdi biz de şey girince, Brawl Pass'e girince 4 günde biteceğini görüyoruz. Yani Brawl Pass bittikten sonra sezon ortalarında bir yerde mi Angelo bedavadan gelecek? Yani artık açılıma sunulacak. Yoksa böyle direkt açılıma sunulacak mı? Acaba bu paket hala devam mı edecek? Yani onun için mi? Onu da yorumlara yazarsanız arkadaşlar çok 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 sevinirim. Neyse hiç vakit kaybetmeden o zaman videomuza geçelim abi. Evet, ilk maçımıza geçtik bakalım. Evet, karşıya güzel Mortis falan vermiş. Bilmiyorum, Karamelek Colt'un. Evet, Colt şu an benden daha iyi oynuyor. Surge oradan. Ah lan. Bizim bu şey yaptı olan birazcık dayandı ama bizim Mortis zaten oynamayı bilmiyor. Neyse, yapacak çok bir şey yok. Ya bu map'i dediğim gibi ilk defa oynuyorum şu anda ama hani map'i hiç ısınamadım yani. Ah lan, onu alabilse iyi de olurdu. Çok güzel, tamam. Karşı Mortis mallık yaptığı için şu an bir gol bir deviz attık. Yani bayağı hızlı biten bir map. Bir de şuralar falan açık. Mortis'te direkt atıp da ultiyle gol atmak mümkün yani. Direkt bize Mortis dalarsa bu arada şöyle bir ulti atayım. Çok güzel. Ah lan, ben onu aldım, o da beni aldı. <laughs> Çok güzel bir kapışmaydı ama orada. Bizim Mortis tutar mı onu? Hiçbir fikrim yok. Evet. Çok güzel tuttu. Hadi. Tamam, hiperim var. Şöyle alabilirsek onu çok güzel. Aldık onu da. Hadi yürü. Attık. Şöyle hiperi de basalım. Çok güzel. İlk maçımızı başarılı bir şekilde arkadaşlar atlattık. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Bu ekiple girmek istiyorum tekrardan. Evet, bakalım ne olacak. Evet, şimdi karşıya Piper falan geldi. Falcı Piper desenini de zaten alan çoğu kişi Piper oynamayı da bayağı iyi biliyor. Onun için hemen hızlıca o Piper'ı kesmek istiyorum. Zaten ilk mermisini hemen tutturdu. Evet, bana da tutturdu. Şöyle onu aradan alabilirsek.
Hayır. Hayır abi ya. Cana bak. Çok az kaldı cana ama bizim Mortis'in o Piper dalması lazım hemen. Ulti attı Piper. Tamam, ultisini elinden çıkardı ama boş yere de çıkarmadı yani. Şöyle alalım abi onu. Çok güzel. Şöyle alalım onu da. Çok güzel. Hayır. Çok iyi. Abi çok güzel dodge attı. Yes, onu da aldık. Tamam, şu an iyiyiz. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam, güzel. Çok iyi. Piper orada ultisini harcadı ama yapacağım bir şey yok şu an burada. Yüksek ihtimal ölürüm, o yüzden gol atmayı denemeyeceğim. Ultim var. Abi ikisi de bana ultisini attı ya. Çok değişik yani. Burada beni bayağı bir tehdit olarak gördüler. O yüzden ikisi de ultisini attı. Şimdi oradan bir adam gelecek. O yüzden ultiyi sallasam mı? Evet, salla. Ah lan, ultiyi çok boşa salladık. Tamam. Aldık onu. Çok güzel. Şimdi hiperimiz var. Hiperi basabiliriz. Aa, Crow'un da hiperi var. Tamam, çok güzel. Çok iyi aldık onu. Şöyle dodge atmaya falan çalışsam. Adam çok güzel dodge attı. Bir de ağzıma sıçtı adam yani orada. Harika oynadı. Evet. Mortis de orada bir killimizi aldı. Mortis öldü. Yapacak bir şey yok. Lou var. Böyle hiper bassam abi direkt. Oğlum kolum yok ya. Vallahi hiç vuramıyorum adamları. Aga. Şimdi Piper orada ölse öldüremedik. Yapacak bir şey yok. Lou hiper bastı, çok güzel. Oraya aldık. Hadi. Şunu aradan alabilirsem. Çok iyi aldım onu. Hadi. Çok güzel. Hayır. Hadi lan. Yes. Çok güzel attık. Of, tamamdır. GG abi. Artık atamazlar diye tahmin ediyorum. Tamamdır. Çok güzel. İkinci maçımızda çok güzel bir şekilde kazandık. Diğer üçüncü maçımıza geçelim hemen. Evet, şimdiki maçta Mecha Mortis geldi. Birazcık eğer iyi oynarsa bizi bayağı kötüleyebilir. Çünkü Larry ve Lowry zaten şu an 4 vs 3 atıyoruz. Larry karşıda olduğu için. Evet, şu an Brock bayağı iyi darladı bizi. Şöyle alabilirsem Brock'u aradan alamadım. Lowry bana şeyleri bana mermi atarsa orada çok sıkıntıya düşebilirim. Şöyle öldüm ya. Bu arada Lowry şeyleriye bayağı bir şey gelmiş. Nerf gelmiş abi. 1400 vuruyor. Eskiden 1600 falan vuruyordu diye hatırlıyorum. Şu anda nerf'ü de şu an gördüm yani. Evet. Evet. Mortis iyi oynadı ama bizim Lou da güzel bir aksesuar bastı. Orada beni bu bir izleyen kim ya, sürekli izliyor. Neyse. Şöyle alabilirsek onu çok güzel. Bizim Lou güzel bir gol attı.
Şimdi Brock var orada. Brock darlayabilirsek güzel olur. O bizi çok pis darladı ya. Brock. Aa, öldüm ben. Abi Lu'nun alması lazım. Yok abi. Oradan L'ri çok güzel bir şekilde. Güzel bir ara pasla beraber gol attılar abi. Önemli değil abi. Bu maçı çevirebiliriz. Şu an çevrilemeyecek bir durum yok. Şimdi şöyle. Evet. Evet, bayağı vurdu. Bayağı vurdu. Ulti atmasın bana. Ulti atarsa direkt ölürüm. Şöyle bir şey deneyeceğim. Çok güzel. Hadi. Şunu alalım ya. Ah lan, ulti bok gibi attım. Önemli değil, önemli değil. Hadi. Hayır. Çok güzel. Hayır, ölmeyeyim. Yes. Çok güzel kurtardım. Oğlum lan, çok iyi oynadık. Harika oynadık. Çok iyiydi abi. Biraz konuşamadım oyun esnasında ama bayağı şey oldum. Strese girdim. Neyse. <laughs> Dördüncü maçımıza geçelim abi. Evet arkadaşlar, karşıya birazcık tehlikeli rakipler geldi. Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dün neden video atamadım? Dün arkadaşlar normalde ben video çektim ama baktım tekrar izlediğim zaman çok eğlenceli olmadığını fark ettim. Eğlenceli olmadığı için de o günlük video atamadım maalesef. Kusura bakmayın onun için. Ama dediğim gibi yarın bir Bronzdan Master'a diye bir seri gelecek ve o videoyu her gün çekeceğim o seriyi. Tamam, tuttuk. Çok güzel. Son saniye dedim bir an acaba gol mü yiyeceğiz dedim ama son saniye uzaklaştırdık. Şöyle. Hadi lan. Tamam, Mortis orada bizim Louis tekrardan güzel oynadı. Çok güzel. Şöyle alalım onu da. Ah lan. Birazcık vurduk ama çok vuramadık. Evet. Ah lan, bizimki kaçırdı şeyi. Öldüm mü ben? Pas atabilirsem. Ha, tamam, ölmemişim zaten. Tamam, çok güzel. Bizim adam da çok güzel bir şekilde attı. Evet. Şimdi devam edelim abi. Bizim karşı rakip hemen rushlayacak. Onun için hemen ulti kasmam lazım. Evet, tamam, ultim hazır. Hiperim de doldu. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hiperi basalım ama nasıl basalım? Hadi be. Öl lan. Hayır. Aga bir vuruşla ulti olsaydı ona. Ulan geri kaçacak diye oraya ulti attım da kaçmadı ya. Oğlum otomatik basıyorum. Hayır. Çok güzel. <laughs> Otomatik basıyorum abi şeyden, stresten, o yüzden çok iyi oynayamadım orada ama. Çok güzel. Çok güzel. Mortis bana atlayabilir. Tamamdır. Çok iyi lan. Aa, bayağı iyi aldık oradan. Ah lan. Hadi.
Şöyle. Çok iyi abi, harika. Uf, bu gol maçı da çok güzel aldık abi, hadi. Bakalım 5. maçımıza hemencik geçelim abi. Gene yıldız oyuncu biziz. Şu an karşıya bir yakışıklı Colt geldi. Bakalım benden daha iyi mi oynayacak yoksa normal mi oynayacak? Evet, şimdi ilk mermisini o değdirdi. Bizim Mortis bir gol atma denemesi yaptı. Her maçta da yanımıza Mortis geliyor ama tekrar oyna demiyorlar yani. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Bu maçı kaybedeceğiz gibi bir his uyandı neden seçime. Çünkü karşı Colt bayağı iyi oynuyor. Evet. Orayı almam lazım benim. Çok güzel aldım ah lan, o da bizim adam yemiş. Yapacak bir şey yok. Of, neyse, ilk golümüzü yedik, çevrilemeyecek bir durum yok. Şu adama da gerizekalı olduğunu göstereyim de kendini çok bir bok zannetmesin. Çok iyi abi, tamam. Lou bayağı bir işe yaradı orada. Şöyle burayı alabilirsek. Ah lan. Hayır. Çok iyi lan. Aldım, bayağı iyi aldım orayı. Şöyle. Tamam, çok iyi. Bizim Mortis aldı onu. Abi ya çok kötü oynadım. Bizim Mortis de orada ulti atsaydı bayağı iyi olurdu ama atmaya akıl edemedi işte. Yapacak bir şey yok. Tamam, bizim Lou bizi hiper bastı. Abi ışınlanma aksesuarını unuttum. Çok güzel dodge attık oradan. Harika. Harika abi. Herkes mükemmel oynadı. Of tamam, güzel maçtı. <laughs> Bu maçta çok hızlı bitti oğlum. Çok iyi kazanıyoruz lan. Bu video bayağı iyi. Normalde video dışında hayatta kazanamam ama bu maçlarda kazanıyoruz. Neyse arkadaşlar. 6. oyunumuza geçelim. Evet, şimdi karşıya gene falcı Piper geldi arkadaşlar. O yüzden birazcık gene bir tedirginlik seziyorum. Yanımıza fizik geldi abi. Tamam ya, en azından <laughs> iyi yani. Şimdi şöyle Piper'ı aradan alabilirsek bizimkiler onu alır zaten. O yüzden saldım orayı. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel abi. Bir ara pas vereceğim şöyle. Şöyle de çok güzel aldım. Oy, bayağı iyi vurduk abi. Harikayız. Tamam. Bayağı iyi bir combo olduk biz böyle. Tabii yanımıza fizik var abi. Yoksa kaybederdik de. Neyse. Şimdi şöyle. Abi. Tamam. Tamam aldık onu. Çok güzel. Gol attık mı? Attık. Tamam, harika. Evet arkadaşlar, bu maç da çok hızlı bitiyor oğlum maçlar, bu ne ya? Neyse arkadaşlar, 7. maçımıza geçelim o zaman, bari ne yapalım, video çok kısa olacak. Evet abi, işte şimdi kaybettik galiba çünkü karşıya hiper şarjlı Fang geldi. Şimdi bakalım bu son maçımız ne derece bir sonuçlanacak. Evet. Şöyle ilk şarjörümüzü boşa sıkarak başladık. Şimdi şöyle bizim Mortis orada bayağı güzel gitti de. Hadi lan.
Tamam, ben yürürüm. Çok iyi abi. Tamam. Baya güzel bir şekilde attık. Of tamam. Aksesuarımız boşa gitti ama önemli değil o kadarı. Ama şimdi Fang'in ultisi var diyecektim. Ultisini bok gibi attı. Hadi. Çok güzel ulti attık. Yes. Çok iyi aldık abi onu da. Harika oğlum bu. Maçlar çok hızlı bitiyor bu arada gerçekten. Abi harika oynadık. Bugün bayağı iyiydi. Neyse arkadaşlar, 811 kupaya kadar çıktık. Hadi bir maç daha atalım abi. Hadi. Hadi bir maç daha atalım. Son maçımız olsun bu da. 8. maçımıza geçelim abi. Bugün bayağı iyi oynadık. Bayağı güzel bir şekilde kastık. Video dışı belki bunu 850'ye de kasarım koltuğu. Şimdi karşıya gene falcı Piper geldi ve hiper şarjlı Fang geldi. Şöyle Spike'ı aradan yalandan yalandan vuralım. Şöyle Spike'ı aradan çıkaralım ya. Tamam, bizim o Piper da öldü. Şöyle alırız onu. Şöyle ara pas verdim. Hadi. Ne yapıyorsun oğlum? Tamam, bizim adam mala bağladı. Ben bu adamla bir daha tekrar oynamam. Şöyle zaten kendini bir bok zannedenlerle ben tekrar oynamıyorum arkadaşlar, yani haberiniz olsun. Heh, tamam, çok güzel. Harika. Tamam bak, bizim Mortis gibi olacaksın abi. Net net olacaksın. Direkt atacaksın. Bu gerizekalı gibi trickshot denemeyeceksin yani. Şimdi şöyle bir şey deniyorum. Oha. O Fang'i hiç beklemiyordum aradan ya. Gol yedik galiba. Belki de yememişizdir. Mortis tutarsak. Mortis çok iyisin. Şöyle fake atalım. Tamam, harika. Ultimiz var. Hiperimiz dolmak üzere. Abi ulti de takıldı bu arada. Yanlışlıkla ulti atıyordum az daha. Neyse, önemli değil abi. Bu maçı da kazandık. Oğlum çok hızlı. Bu video içerisinde aslında şunu 850 yaparsam çok güzel olur ama. Hadi arkadaşlar bir el daha atalım o zaman yani. Şu an bayağı bu video uzatasım geldi. İnşallah da izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Hadi bakalım. Abi karşıya Oni Otis geldi. Yani Otis bilmiyorum ne derece oynayabilir. Ne derece oynanabilirlik derecesi var bilmiyorum ama. Şöyle. Çok güzel. Çok iyi. Hadi lan. Tamam, harcamayacağım ya ultiyi. Çok güzel. Harikasın lan. Fang de iyi oynadı. Bu yüzden Fang önceki oyundaki Fang değil ama oyun için güzel. Şimdi şöyle Mortis hemen atlayıp gol atmaya çalışabilir. Şöyle. Evet, bunu tahmin etmiştim zaten. Şöyle. Hayır lan. Abi ya. Tahmin etmiştik ama yapamadık maalesef. Yapacak bir şey yok. Neyse, ultiyi de çok boşa harcamadık aslında. Oha oğlum, ta oradan nasıl geliyorsun? Hadi be.
Aga bu maçı kaybettik, yapacak bir şey yok. Neyse abi, şimdi üst üste de bu kadar maç kazanmak tabii ki de şey yani. Zor tabii ki de. Neyse abi, son maçımızı da atalım o zaman, videoyu kapatalım daha sonrasında. Evet, şimdi karşıya bir güzel bir takım geldi. Galiba bunlar bir komp. Evet. Bizim Mortis oradan attı mı? Atamadı ama önemli değil. Şöyle. Abo Rico bayağı sıkıntı yarattı biz orada. Bizim Fang oradan iyi bir oynayış sergileyebilirse. Ultisi var bizim Fang'in ya, iyi. Benim de ultim var. Şeyin de bu ultisi varsa güzel olur. Hadi oradan bir gol gelebilir mi? Şöyle ah lan, ultiyi boş harcadık. Abi abi yapmayın ya. Heh, tamam. Yediler zannettim bir an. Şöyle ilk mayını boş harcayalım. İkinci mayını da şöyle boş harcayabilirsek tamam, çok güzel. Şimdi şöyle çok güzel. Sıkıştır kanka. Lan kanka sıkıştırsana. Ne koyayım? Heh, tamam. Hapşuracağım. Hayır. Hapşuramadım. Evet şimdi. Hayır lan. Oğlum. Oğlum kaybetmeyelim, hayır. Ah. Evet şimdi. Oğlum bu çok iyi oynuyor yalnız karşıdaki ya. Bizde kolumuz yok arkadaşlar yani, o yüzden birazcık sıkıntılıyız. Şöyle. Artık şu Rico da beni dojlamaktan vazgeçerse hadi. Çok güzel aldık onda. Hadi çok güzel aldık. Of, 1-0 şu anda dilim dönmüyor abi, konuşamıyorum bile. Şu an bu maç beni bayağı heyecana soktu. Hadi. Çok güzel aldım onda. Çok iyi. Hadi. Yürü abi. Ver pası. Attım, çok iyi. Harika. Mükemmel oyundu. Evet abi. Bu maçla beraber de çıkalım. Yeter artık. Şuradan da yıldızlarımızı açalım artık. Hadi buradan da bir efsane çıksın abi de videoyu güzel kapatalım abi ya. Epic geldi ikinden. Çok güzel bir şekilde. Ender geldi. Galiba bir tane daha açıyoruz. Evet. Evet harika. Zaten en son bize ne zaman efsane çıkmıştı? Bayağı yakın bir zamanda çıktı. Bu arada 86 kupa kasmışız arkadaşlar. Bu video içerisinde şu an 86 kupa kasmışız. Bayağı güzel abi. Şöyle attığımız maçları da size göstereyim. Buradan itibaren başlıyor abi. Hepsini zaten hemen hemen kazandık. Sadece bir maç kaybettik. 10 maç falan atmışızdır bu oyun içerisinde. Neyse arkadaşlar, açıklamada linki var bu arada, kulübümüze gelmek isteyen gelebilir. 1 milyona doğru da gidiyoruz. 1 milyon olmuştuk da şu an geri düştük. 1 milyona doğru da gidiyoruz.
Dediğim gibi şu Angelo eğer sezonun ortasına mı gelecek yoksa sezon başlamadan, sezon bitmeden hemen önce mi gelecek, onu da yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. Beni birazcık bilgilendirirseniz mutlu olurum. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın abi. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yarın bir Bronzdan Master'a doğru yeni bir seri başlatacağım. Her günde onun videosunu çekeceğim abi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın abi. Algoritmada bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşmek üzere.